Evet arkadaşlar, günaydın. Videoya hoş geldiniz. Bugün BALKAYA Texas Method altıncı hafta bir çarpı beş günü. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Doktor Oetker'in pancake şeyi çıkmış, yeni karışımı, onu aldım. Protein tozu, çikolatalı süt, biraz da pirinç unu atacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir karışım var. Şimdi bunu da karıştırıyorum. Biraz koyu oldu. Biraz daha yumurtayla pirinç unu ekleyeceğim. Devam. Evet arkadaşlar, pankekler hazır. Evet arkadaşlar, pankekleri yedim. Pilav tavuk yedim bir öğünde, iki öğün yedim. Şimdi muz falan yedim. Soda, kahve içtim. Spora gidiyorum. Bugün biraz parçalı oldu video. Sabah uyandım. Pancake yaptım. Yedim, biraz mayıştım. Belgesel falan izledim. Sonra pilav yaptım. Tavuk pilav yedim. İki tane muz yedim. Kahve içtim hem kahvaltı hem antrenman öncesi. Bugün aspirin de içtim bir tane. Baby aspirin. Bir de maden suyu. Vallahi iki haftadır yüz beşi geçemiyoruz. Bu hafta yüz beş bench'i geçeceğim yani. Kafaya koydum. Çünkü close grip bench volümünü falan arttırdım geçen hafta. Anti aktiflenmesinde. Evet arkadaşlar, salona geldim. Gene şundan aldım. Bunu idman öncesi. Bunu idman öncesi şimdi içeceğim. Sonra idmana gireceğim. Bugün güzel hazırlandım vallahi beslenme olarak. Pre- Pre-workout tarzı olarak, yani kafein olsun, bu elektrolit, karbonhidrat olsun. Artık yüz beş bench'i çıkarmamız lazım. Şimdi ben bunu içeyim. Tripodum yok. Bunu bir şekilde çekmeye çalışacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi salondayım. Hazırlanıyorum. İdmana gireceğiz. Bakalım yüz beş bench, yüz beş bench, yüz yedi buçuk squat, yüz kırk deadlift. Let's go.
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
How's it supposed to feel?
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
How's it supposed to feel?
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Evet arkadaşlar, idman bitti. Vallahi ben de bittim. Yani çok stresli bir antrenman sistemi ya. Cidden on iki haftadan fazla yapılmaz. Yani ben en kısa sürede bitirip bırakmayı düşünüyorum. Geçen sene on dört hafta yaptım. Bu sene on iki hafta yapacağım. Sırf şu diyette kaybettiğim gücü geri kazanmak için uğraşıyorum şu anda. Sonra push pull legs'e geçerim. Belki upper lower olur. Belki body split'i bile olabilir yani, bilmiyorum. Çünkü çok yoruyor. Zaten çok büyüyün, büyüyemiyor. Yani bu programda çok büyüme olmuyor yani açıkçası. Çok büyümeye müsait bir program değil bence. En azından tabii ki de güç kazanıyorsun, adale ekliyorsun. Ama o hani bodyci usulü yüksek karblı çalışırsın. Yüksek volümlü sarkoplazmik hipertrofi daha fazla olur hani daha ödemli olursun diyeyim. O bunda yok. Hani gene volüm var ama yeterli volüm var ama gene o push pull legs'teki pump ya da o doluluk, o şişlik olmuyor. E zaten şu anda da onu amaçlamıyoruz. Şu an tek amacımız güç, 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 güç. Gücümüzü oturttuktan sonra push pull legs'e geçeceğiz. Daha sistematik bir şekilde. Yani bir de bugün nedense aslında iyi beslendim ama hem dolu hissetmedim hem güçlü hissetmedim fazla. Ya squat falan basacağımı biliyordum ama mesela deadlift'te ya deadlift lift'imi hiç beğenmedim ya. Stiff leg gibi oluyor yani, bir garip. Deadlift'i hiç beğenmedim. Bir de strap takmak bir yandan iyi bir yandan kötü. Bar, olimpik bar olsa strap takmayacağım. Direkt ters tutuş yapacağım sol elimi. Pat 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 basacağım ya. Geçen sene ben yüz elli beş kiloyu falan yedi tekrar atıyordum. Şu an yani yüz kırkta sıçtım ya, beş tekrarda yüz kırkta.
Yani strap de kurtarmıyor. Bench'ten memnunum. Squat yani R P on, tövbe tövbe. Yani squat tam R P on oldu. Ağzımıza sıçtı squat yani. Bench güzel oldu. Deadlift'i de beğenmedim. Çok fena değildi gene genele bakarsak da. Bilmiyorum yani bu squat büyük ihtimal haftaya tıkanacak. yüz on kiloya geliyoruz. Yani yüz on kilo çok zorlayacaktır. Çünkü yemek yemiyorum. Uyku düşük. Yani bu program bunları affetmiyor arkadaşlar. BALKAYA Texas method yapıyorsanız kaloriniz sürekli surplus'ta olup en az beş yüz bin surplus'ta olman lazım. E hadi surplus'tasın. Bu defa uyuman da lazım güzel bir şekilde. İyi bir uyku şart yani bu programda. İyi beslenme şart. Yani şimdi tabii ki de bakın her programda iyi beslen, iyi uyuman, iyi surplus'ta olman lazım. Bulk yapıyorsan, güçlenmek istiyorsan, kütle koymak istiyorsan. Fakat bu program yani hiç affetmiyor yani. Bir gün uykusuz kalmayı affetmiyor. altı saat uyumayı affetmiyor. Cidden bu program dokuz on saat. Ya kafadan sekiz saat garanti, dokuz saat on saat uyumanız lazım o stresi iyileştirmek, onarmak için yani. Acayip stresli bir program. Hele şu bir çarpı beş günü, hele beş çarpı beş günü tamam yani beş çarpı beş günü bir de deadlift olsa yarın cenazen kalkar yani, o derece bir şey. Zor bir program. Güçlendiriyor mu? Güçlendiriyor. Progressive overload var mı? Var. Ama bence uzun dönem sürdürülebilir mi bilmiyorum. Bence değil. Ben şahsen gücümü oturttuktan sonra geri döneceğim push pull legs'e. Bakacağız artık. Şimdi e, Tayvan tavukçuluk var. Tayvan tavukçulukta Tayvan tavuğuyla pilav yiyeceğim. Öyle bir emaneti alacağım kafeden. Sonra Tayvan tavukçuluk. Sonra ev artık yani. Uyumamız lazım baba. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Tayvan tavukçuluk yalan oldu. K F C aldım. Bu akşam yağları depoluyoruz. Kalori bombası. Valla bu video bir dümenden bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık ben podcast çekmeye başlamak istiyorum. Podcast'e yükseldim. Bakalım fikirlerinizi bekliyorum podcast için hala. Bir sonraki hafta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.